Ya şok olunacak bir muhabbet yok. Şok olunacak bir muhabbet yok. Güzel bir dönem geçirdik Koops'la beraber. İyi bir dönem. Daha iyi olabilirdi ama işte en sonki turnuvada tabii ki o bizi böyle çok iyi olan bir dönemde değildi. Dur Discord'un da sesini açayım. İyi olan bir dönemde ilerlemedi. Son turnuva beklediğimiz olaylar olmadı. Tabii şu an bizim tek sıkıntımız tabii yani Koops'un bu kadar önde olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesini biliyorsunuz zaten. Oyun onun üzerine kuruluydu. Oyunun kurma sistemimiz Koops üzerindeydi. Neden? Çünkü İngilizcesi en akışkan olan çocuklardan bir tanesiydi kendisi. Kendime vakit ayırsam emin ol dişleri de hallederdim. Ama bak böyle arka arkaya yapınca bir daha time out diyeceksin kanka. Böyle böyle ilerleyecek yani, anladın mı? Şöyle mesela ilerleyecek. Spamlamayın. Aynı kelimeleri spamlamayın. Başka bir şey yok. Biz zaten elimizden geldiği kadarıyla okuyoruz, ediyoruz. İlerliyoruz. Ne oluyor lan Conjure arkada?
Conjure bilgisayarda değil şu an abi.
Bir Nisanlık bir olay yok. Zamanında bir defa bir şeyi <laughs> Semih bak bak bak. Dur Semih'i de çekelim mi artık ya? Şu gelsin bugünlük IRL'de takılsın burada ya. Conjure bir çık şu odadan amına koyayım. Dur bak sövmeyeceğim sövmeyeceğim sövdürtüyor beni.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Bir Nisan'ı geçene kadar inanmam Hamsi böyle yaptın abi.
Aleykümselam.
Sen bu işi biliyorsun. Oğlum bir Nisanlık bir olay yok burada. Yani şu anlık pozisyonumuz sizde dalga geçebileceğimiz pozisyon değil. Sadece ailesel bazı problemler vardı. Zaten ailesi buraya gelmesini ilk başta da çok fazla tasvip etmiyordu, biz ilk transfer ederken. Ama çözebiliriz diye düşünüyorduk bu konuyu. Ama iş aile olunca ve ailesine ailesi biraz bağlı. Böyle bir değişik şeyde.
Yo.
Tabii çocuklarını tabii özlüyorlar, ediyorlar. Uzun bir süre zaten Arabistan'da oynadılar. Böyle bir pozisyonda da bize elimizden geleni ne yapalım? Cem Uzanlık mı yapalım anasını satayım? Hayır yedekte mi oturtalım? Hayır mı diyelim? Engel mi olalım? Yani o çok bizlik boyutlar değil ya. Tekrardan söylediğim gibi zaten Singapur'daki serüvenimin bazı konuları da buydu.
Ama yapacak çok da bir şey yok. Koops güzel bir çocuk, yetenekli bir çocuk. Ve elimizden geldiği kadarıyla da oynarken ya da oynatırken bir oyuncuyu rahatlığına da bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Böyle bir pozisyonda da biz üzerimize düşen yapmamız gerekeni yaptık. Daha farklı bir pozisyon olmasını ister miydik? Tabii ki isterdik. Ama önümüzde 2 aylık bir serüven var. Ve bu 2 aylık serüvene uygun hareket edip hızlı bir şekilde çalışmalara başlatıp ilerleteceğiz. Tabii ki şeyleri diyorsunuz. Abi Galatasaray ayrı zirve oynuyor, o ayrı zirve oynuyor falan ama oyundan kopmuyorlar. Ama önümüzdeki zamanlarda ben dün mü açtım? Ondan önceki gün açtım. Bayağı bir değişiklikler var arkadaşlar aslında. Arka planda bayağı bir değişiklikler var. Ve şu an o değişiklikleri oturtmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi adam akıllı dün yayın açamamamın sebebi de oydu. Yani çok sorular sorulacaktı. Ben arka tarafta bazı şeyleri halletmeye çalışıyordum derken ona benzer muhabbetleri ilerletiyorduk. Bugün güzel bir haber aldık bir yandan merch konusunda, sağ olsun İlkin. Kargolama muhabbetini yani merch durdurduk çünkü out of stock zaten. Şimdi hızlı bir şekilde o merchleri tekrardan bir devreye sokacağız. Ve fiyatta belli başlı şeylerde indirebildiğimiz kadar indireceğiz. Zaten şu anki fiyat normal ama elimden geldiği kadarıyla PMSL biliyorsunuz ki Türkiye'de olacak, yüksek ihtimalle olması bekleniyor. Eğer herhangi bir sıçma pozisyonu olmazsa. Tabii ki biz de bu pozisyonda şey olsun istiyoruz yani şu hatayı yapmayacağız. Aşırı aşırı hızlı transfer deyip ya da kusura bakmayın taraftarın gittiği yolda ilerlemeyeceğim. Ben bunu söyledim. Başta da söyledim size. Kusura bakmayın. Tekrardan özürlerimi iletiyorum. Metti teşekkür ederim 5 abonelik için. Broski hoş geldin. Tekrardan özürlerimi iletiyorum. Şey konusunda yani Koops konusunda. Ya kimse böyle bir şey olmasını beklemezdi. Ama güzel bir rüzgar esti geçti. Koops da bir gün burada oynadı. Ve iyi şekilde yolları ayırdığımız bir insan ama dediğim gibi zaten elimizden geldiği kadarıyla bu olayı ilerletmek istiyorduk. Benim fikrimdi. Benim organizasyonumda ilerledi bu roster. Ama maalesef buna yapabileceğim bir şey yok. Aile olunca konu.
Bize de buna saygı düşmek, saygı durmak, saygı beklemek, saygı göstermek, saygı düşmek. Abi bütün cümleler karıştı birbirine. Kelimeleri böyle dikkatli seçmeye çalışıyorum ağzımda bir şey kaçırmamak için. Ama arka tarafta çok şey değişti. Bu konuda emin olun. Çizgi oyunu mu değil mi, o mu bu mu? Zaten her şeyi önümüzdeki zamanlarda görürsünüz. Bir turnuvamız var, ona katılıyoruz, onu söylüyor muyuz? Söylüyoruz herhalde. Yani zaten.
Söyleyebilirik, bir daha maili kontrol edelim bekle ama içinde olalım.
Bir turnuvamız var zaten. O turnuvada bir şeyleri farklı olduğunu fark edersiniz. Emin olun.
Yani bir sınırlama getirmemişler.
Ayın kaçında?
Söyleyebilirim. 5-6.
5-6'sında, 5-6'sında belki izleriz de burada.
5-6 Nisan.
İzleyebiliriz. Belki özel pov alırız. I don't know. Bakalım. Bir turnuva var. O turnuvadan da böyle birazcık yola çıkarak bir şeyler yapacağız. Ama dediğim gibi uzun bir senaryo var önümüzde. Uzun bir olay var. Ve bu uzun yolu adam akıllı devam ettirmemiz gerekiyor. Düzgün bir şekilde. Böyle yani. Var bu konuda var mı başka bir sorusu olan yoktur. Biz zaten topluluğa falan bakarız. Onlara bakıp ilerleriz. Öyle. Değil mi? Abi Koops'un yerine kim gelecek? Yani ne diyeyim ki ben buna şimdi? Çalışmalarımız devam ediyor diyebilirim.
Ben geleceğim.
Harun.
<laughs>
Harun.
Hayırlısı diyelim abi.
Teşekkür ederim abone olduğun için. Ama şunu söyleyebilirim. Türk bir oyuncu olmayacak. Onu söyleyebilirim. Çünkü Türklerde İngilizcesi olan bir oyuncu yok. Türklerle bir Türk oyuncuyu bir kulüpten almak özellikle eğer S2G'yseniz imkansız. Bir şeyin fiyatı 3 ise 10 oluyor.
10 oluyor, 15 oluyor.
10 sa 40 oluyor. 50 tane senaryosu var bunun. Açıp konuşmayayım yani ben bunları şimdi. Milletin dediğine bakın siz sadece. Çünkü
Hele şu an bir de böyle ara sezon olduğu zaman abi. Yani zorundaymış gibi daha da arttırırlar diye düşünüyorum.
yok ya, ara sezonla falan değil yani. Ara sezonla alakalı bir şey değil ya. Yani her türlü sıkıntı baba. Bir biz herhalde sıkıntı yapmadan bir şeyleri yap. Bugüne kadar alınan bütün transferler sıkıntısız alındı. Alınmayanlarda da emin olun 3, 30 katı üzerine fiyat koydukları içindir. Başka kulüp alıyor ondan sonra 4'te 1 fiyatına. Ben şok oluyorum. Neden diyorum? S2G'sin diyorlar. Neden S2G diyorum? Barışçısın diyorlar. Tamamına koyayım yani. Tamam hadi herkes bize mi kaldırıyor? Ben anlamıyorum ki.
Bu büyüklük başa bela ya.
Büyüklükle alakası yok bunun. Bu kim kimi tutarsa muhabbeti.
<chuckles>
Ama bu ne? Bakalım bir.
<laughs> Abi lütfen getirecekseniz biskeyi getirmeyin. Elinizde olabiliyorsa lütfen Sarı abi kendi görüşüm. Kendi görüşü kendine saklayacağım. Teşekkür ediyorum. Tabii görüşlerinizi belirtin. Ama yani abartmayın.
Eleştiri kabul ediyoruz ama dinler miyiz?
<laughs> Abartmayın.
Orası
Orası garip.
faili meçhul.
Muamma.
Yani bir biz yapalım işimizi de ondan sonrasını rahat olun. Hallederiz. Babacım, Naomi hakkında düşüncem ne olabilir ki? Naomi hakkında düşüncem. Yani ne olmasını beklersiniz? Zaten Naomi'nin İngilizcesi yok. Onu geçin. Bahsettiğiniz bazı oyuncuların İngilizcesi yok zaten arkadaşlar. Şimdi bir de Rusça'ya mı dönelim, onu mu istiyorsunuz? Neyse. Olay bu. Ya dördüncü oyuncu benim amına koyayım. Bilmiyorum ki. Halledeceğiz bir şeyler. Sıkıntı yok. Plansız değiliz. Öyle diyeyim. Hazırlıksız da değiliz. Öyle de söyleyebilirim. Baksana böyle bir şey geldi Burak. Artık neyse konu bilmiyorum. Sıkıntı.
Hayda, gene bana girdi olay. Dur tamam. Dur. <laughs> Tamam.
Alıştın be abi.
Alalım ya. Alha şey ne diyorsunuz? Harbi. Hemen oyuncuya yayında bakalım. Yani bizim chat'e kalsa oyuncuyu şöyle bakacağız. Gel lan gel. Ben şimdi size yapacağım bilirim, dur.
Highlights işi mi? Ah,
Bekle amanı, ben biliyorum ya bizim chat'in anladığı şeyi. Dur şunun hangisini açalım?
budur abi e-sporun adamı.
Budur, bekle bekle, bu bitmedi. Dur dur, ben getireceğim şimdi ekran, siz kaşındınız.
Verme.
Abo.
135 kilo almış abi, budur ya.
Bu şey değil mi abi ya? Sizi çok seviyor dediğin geçen. Bu adam mı?
Oo, bekle başka.
Abi Alfajer yazacaksın sandım ya.
Alfa bayramı kutladı ya daha demeyecek. Bu bir şey yok. Tamam. Okey, hazır mıyız? Ha bir de dur, bir şey daha unuttum.
Oo.
Geldi. Geldi hocam.
Oo.
Geldi geldi geldi.
5 yıl önceye bakalım ama.
5 yıl önceye bakalım. Şu ana bakmayalım.
Aynen 5 yıl var zaten en üstte. Gir abi.
Tamam, o zaman şöyle başlıyoruz. Gel. Olacak gibi değil. Beraber beraber oyuncu bakacağız. Beraber oyuncu bakacağız. Ananın kameram yok.
İyi misin?
Yo ya bu chatle yani bu yani.
Chat tamamıyla bunun olmasını istiyor. Ben de onlara istediğini vereceğim hocam bu yayın. Onlara istediğini vereceğim.
Bunun troll değil de gerçek bir muhabbet olduğunu düşünsene bir sarmaz mıydı?
S2G'yi de biz bir gecede kurduk bu şekilde. Yani.
<laughs>
Dur chat'i de alayım ben kenarda bir şeye. Bakayım chat'in tepkisine bakacağım.
Trotsu, Trotsu.
Aa, ne dedin? Ne dedin?
Abi biz bence eleme yapalım, tamam mı, aralarında? Elemeyi yapalım. Sonra All Star yapalım. All Star'da chatte oylama açalım.
Ondan sonra o adamı takıma alalım.
Tros. Aynen.
Bunun var mı?
Vardır, highlights vardır. Gir kanaldan ara abi.
3,5 dakikalık var. Yok ki oğlum, adam highlights diye kendini niye atsın amına koyayım zaten. Gerçi Jason tutuyor.
Ama abi her oyuncunun vardır ya kanalında bir tane highlights.
<laughs> Dur. Ya onu bir izleyicinin yapması gerekiyor aslında. İSO olayı farklı bir levele taşıdı. Dur nerede? 92 kill diyor. Ne dedin? Yok ya. İzlemedim ama herhalde.
Paraboyu unuttuk.
Abi Paraboy Çin ya. Onu katmayalım.
Nasıl yani ya?
Oğlum China.
Ah,
Rafa Silva ne alaka? <laughs> Lan abi.
ne demek ne alaka?
Abi Osimhen de ekle.
Yok kardeşim.
Ya,